T V sekiz ekranlarında yayınlanan Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını yaptığı Survivor bu sezonda reytinglerde zirvede yerini aldı. İzleyici tarafından yakın mercek altına alınan Survivor iki bin yirmi yarışmacılarının gerçek yaş, boy ve burçlarını sizler için araştırdık. İyi seyirler. Evrim Keklik. Yarışmada gösterdiği performans ve adadaki diyalogları ile dikkat çeken yarışmacı aynı zamanda voleybol geçmişine sahiptir. on dört Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. yirmi dokuz yaşında, Burcu Balık, boyu bir altmış yedi metredir. Mert Öcal. Ünlüler takımında yer alan sezonun iddialı yarışmacısı Mert Öcal, iki bin dört yılında Best Model of Turkey ve Best Model of the World yarışmasının birincisi oldu. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumludur. otuz sekiz yaşındaki Mert Öcal bir doksan üç metre boyunda ve terazi burcudur. Fatma Günaydın. beş çocuklu ailenin en küçüğü olan Fatma Günaydın, yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan beş yılında Erzurum'da dünyaya gelmiştir. Boğa kadını olan Günaydın yirmi beş yaşındadır. Boyu ise bir yetmiş metredir. Ersin Korkut. Bir dönemin komedi programında rol aldığı skeçlerle tanınan Ersin Korkut, şimdilerde ise Survivor programındaki performansıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Ünlü oyuncu sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi Hakkari doğumludur. kırk üç yaşında, bir altmış dokuz metre boyunda ve Akrep burcudur. İstanbul'a gelmeden önce taksi şoförlüğü yapmış. İstanbul'da ise bir pizzacıda bulaşıkçı olarak çalışmıştır. Akrabası Yılmaz Erdoğan sayesinde oyunculuğa adım atmıştır. Gizem Birdan. Gönüllüler takımında yer alan yarışmacı beş Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Aslan Burcu kadını olan yirmi sekiz yaşındaki Gizem Birdan'ın boyu bir yetmiş yedi metredir. on yaşında basketbola başlamış ve yirmi dört yaşına kadar aktif olarak basketbol oynamıştır. Tayfun Erdoğan dört Kasım bin dokuz yüz doksan bir Bursa doğumludur. yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş sekiz metre boyunda ve Akrep burcudur. Şarkıcı Emrah'ın oğlu olarak tanınıyor. Neredeyse gözümüzün önünde büyüdü diyebiliriz onun için.
Aşkım Burçe Tunay. Ünlüler takımında yer alan yarışmacı dört Haziran iki bin yılında dünyaya gelmiştir. İkizler Burcu olan yirmi yaşındaki Aşkım Burçe Tunay bir altmış iki metre boyundadır. iki bin on üç tarihinde Mersin'de düzenlenen trampolin jimnastik Türkiye Şampiyonası'nda birincilik kazanmıştır. Sadık Ardahan Uzkanbaş yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi yılında Adana'da doğdu. otuz üç yaşında Aslan Burcu'dur. sekiz yıl boyunca Adanaspor altyapı takımlarında futbol oynadı. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle futbola ara vermek zorunda kaldı. Meryem Kasap sekiz yıl milli takımda sporcu olarak Türkiye'yi temsil eden yarışmacıyı Survivor'da sakatlıklar bir türlü peşini bırakmadı. Meryem Kasap bir Mayıs bin dokuz yüz doksan iki Trabzon doğumludur. yirmi sekiz yaşındaki sporcunun boyu bir yetmiş metre, burcu boğadır. Yasin Obuz yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. Geçen sezon katıldığı MasterChef yarışmasından tanınan Yasin Obuz, otuz iki yaşında, Akrep Burcu ve bir seksen üç metre boyundadır. Kendine ait bir işletmesi vardır. Şaziye Üner, Türk milli kadın basketbolcusudur. sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Adana'da dünyaya geldi. otuz üç yaşındaki milli sporcunun boyu bir seksen metre, burcuysa kovadır. Berkan Karabulut yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Yugoslav bir ailenin üçüncü çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. yirmi altı yaşında, burcu terazi, boyu bir doksan üç metredir. Kişisel eğitimci ve pilates hocasıdır. Derya Can on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz Çanakkale doğumlu. Türk dalgıç, dünya serbest dalış rekortmeni ve milli sporcudur. kırk bir yaşındaki yarışmacının burcu terazidir. Parviz Abdullayev, Kobra lakaplı Azerbaycanlı kickboksçu beş Ocak bin dokuz yüz seksen altı yılında dünyaya geldi. altı kez dünya şampiyonluğu kazanan Abdullayev otuz dört yaşında, bir yetmiş altı metre boyunda ve Oğlak burcudur.
Nisa Bölükbaşı, Gönüllüler takımında yer alan ve sempatik halleriyle dikkat çeken yarışmacı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde Çekya'nın başkenti Prag'da doğdu. yirmi iki yaşında, boyu bir yetmiş metre ve yengeç burcudur. Voleybol, yüzme gibi birçok spor dalı ile ilgilenmektedir. Uğur Pektaş, on altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Ünlü oyuncu kırk bir yaşında, bir seksen altı metre boyunda ve Koç burcudur. iki bin beş yılında ilk defa ekranlara gelen Survivor yarışmasında birinci oldu. Sonrasında da oyunculuğa başlamıştır. Elif Yıldırım, on dört Şubat bin dokuz yüz doksan yılında Bursa'da doğan yarışmacı, dört yüz metre engelli yarışında uzmanlaşmış kadın koşucumuzdur. otuz yaşında, Burcu Kova, boyu bir yetmiş metredir. Barış Murat Yağcı, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan bir İzmir doğumludur. Son yıllarda oyunculuk sektörüne atılan yirmi dokuz yaşındaki yarışmacı bir doksan iki metre boyunda ve Kova burcudur. Barış Murat Yağcı'nın hayatıyla ilgili daha detaylı bilgiye ekranın sağ köşesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tuğba Melis Türk. Dizi oyunculuğuyla hep göz önünde olan Tuğba Melis Türk, yedi Eylül bin dokuz yüz doksan yılında Bulgaristan'da doğdu. otuz yaşında, Burcu Başak, boyu bir yetmiş altı metredir. iki bin on bir yılında Best Model of Turkey yarışmasında birinci olmuştur. Sercan Yıldırım, beş Nisan bin dokuz yüz doksan Bursa doğumludur. otuz yaşındaki futbolcu bir seksen iki metre boyunda ve Koç burcudur. Futbolundan daha çok özel hayatıyla konuşulan Sercan Yıldırım, yirmi birinci yaş gününde yirmi bir şişe şampanya patlatmasıyla da gündem olmuştu. Bir dönem ünlü oyuncu Tuana Türkay, Pelin Sönmez ve Ceyda Ateş'le yaşadığı aşklarla da çok konuşulmuştu. Makbule Karabudak on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan iki yılında dünyaya geldi. yirmi sekiz yaşında, Aslan Burcu ve bir altmış yedi metre boyundadır. Cemal Can Canseven. Adanın sevilen yarışmacılarından biri olan Cemal Can, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz doksan beş İzmir doğumludur. İkizler Burcu olan yirmi beş yaşındaki yarışmacının boyu bir seksen altı metredir. Sosyal medya fenomeni Danla Bilic'in arkadaşı olarak tanınan Cemal Can, etkinliklerde D J olarak sahne alıyor.
Ezgi Hocaoğlu. Milli jimnastikçi olan Ezgi Hocaoğlu yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğdu. yirmi beş yaşındaki yarışmacının burcu yengeçtir. Burak Yurdugör on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yüzme branşında kendisini geliştiren Burak Yurdugör yirmi iki yaşında, Başak Burcu ve bir seksen beş metre boyundadır. Aycan Yanaç. Survivor'ın favori yarışmacılarından biri olan Aycan Yanaç, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Almanya Nürnberg doğumludur. yirmi iki yaşında, Burcu Akrep, boyu bir yetmiş metredir. Ülkemizde A Milli Kadın Futbol Takımı'nda forma giyen sporcu, forvet mevkisinde oynuyor. Peki sizin yarışmadaki favoriniz hangi isim? Yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Bu tarz videoların devamı içinse videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.